Pofuduk Tavşan ve Kaybolan Havucun Sırrı. Ormanistan'da her yıl yapılan büyük havuç festivali yaklaşıyormuş. Bu festivalde herkes kendi yetiştirdiği en güzel havuçları getirir, büyük masalarda paylaşırmış. Bu yıl Pofuduk Tavşan çok heyecanlıymış. Çünkü kendi bahçesinde kocaman sapsarı havuçlar yetiştirmiş. Günlerce sulamış. Toprağını havalandırmış. Hatta havuçlara ninni bile söylemiş. Bu yılki bayramda en güzel havuçları ben getireceğim demiş gururla. Sepetini en dolu hale getirmiş ve yarın sabah ilk ışıklı yola çıkacağım diyerek yuvanın önüne bırakmış. Ama sabah olunca güneş ışıklarıyla uyanan Pofuduk hemen kapıya koşmuş. Bir de ne görsün? Sepeti yok. Sadece birkaç tane yaprak kalmış geriye. Ama dün buradaydı demiş şaşkınlıkla. Tüm ormana haber yayılmış. Pofuduk'un havuçları kaybolmuş. Kirpi Mirpi, Baykuş Luna ve Sincap Fındık bir araya gelip soruşturmaya başlamışlar. Ayak izleri kuzey ormana gidiyor demiş Baykuş Luna gözlüğünü takarak. Belki bir tilki almıştır demiş Mirpi. Ama Pofuduk bir yandan içinden şöyle düşünüyormuş. Ya biri gerçekten çaldıysa ya da yanlışlıkla aldıysa. Üç arkadaş ipuçlarını takip ederek ormanın içine girmişler. Kuru yaprakların arasında portakal rengine benzer bir şey fark etmişler. Oo, bu Pofuduk'un havuç kurdelesi. İzler büyük bir ağacın kovuğuna kadar gidiyormuş. İçeriden bir hıçkırık sesi duyulmuş ve "Kim var orada?" demiş Pofuduk cesaretle. Kovuktan Fındık çıkmış. Gözleri kıpkırmızı, elleri arkada saklı. Ben almış olabilirim demiş usulca. Bir tane alacaktım ama hepsi çok güzel görünüyordu. Sonra dayanamayıp hepsini götürdüm. Ama sonra çok utanıp sakladım. Pofuduk bir anda çok şey hissetmiş. Kızgınlık, üzüntü. Ama bir yandan da Fındık'ın yüzündeki pişmanlık çok gerçekmiş. Neden hemen söylemedin demiş sessizce. Çünkü korktum. Dürüst olmak kolay değil demiş Fındık. Baykuş Luna ileri çıkmış ve şöyle söylemiş. Ama dürüstlük cesaret ister. Şimdi her şey düzelebilir. Fındık Pofuduk'un sepetini uzatmış. İçinde bazı havuçlar biraz ezilmiş olsa da çoğu sapasağlammış. İstersen seninle birlikte yeni havuçlar toplayabilirim demiş gözlerini kaçırarak.
Pofuduk bir süre düşünmüş. Sonra kocaman gülümsemiş. Tamam ama bu sefer birlikte toplayacağız, birlikte paylaşacağız. O gün birlikte ormanın dört bir yanını gezmişler. Yeni havuçlar toplamışlar. Fındık her sepeti taşıdığında bu dürüstlük sepeti diyormuş. Bayram günü geldiğinde herkes Pofuduk ve Fındık'ın hikayesini duymuş. Havuçlar güzeldi ama en güzeli aralarındaki dostluktu demiş Kirpi Mirpi. Ve o günden sonra Ormanistan'da biri cesurca hatasını kabul ettiğinde şöyle denirmiş. Dürüstlükle gelen dostluk en sağlam köprüdür. Bu masal burada bitti.